Atatı tanırmış.
Bir atça konuş bakayım onunla.
Aa, akrabam var lan benim burada. Dayı ne yapıyor?
Kimi gördün gene?
Ya bir dakika baba yok baba. Baba çiçi kabini bu. O bana tekme attı lan.
Kimle kapışıyorsun lan? Ne yapıyorsun orada?
Kanka at var burada.
Ha, beyaz at. O beyaz atı öldürme lan, o benim atım.
Öldü kanka.
Ya bak. <laughs> Ben onu evcilleştirecektim ya. Niye öldürüyorsun atı? Neyse seni kullanırım. Sen de bir atsın.
<laughs> Ya kardeş gelmiş bana tekme. Gel buraya gel.
<laughs> Tamam tamam unicorn'cum. Oğlum çok tatlısın lan. Renkli renkli kafam var. Aa, kafana sokayım ya, ne yapıyorsun? Kardeş ne yapıyorsun? Öldüm. <laughs>
Yak beni Pikachu. Alevlendir beni.
Merhaba gençler, Modlu Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Oğuz var.
Bla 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 bla. Güzel. Balkabağı. İzlemiyorsun değil mi lan?
Yok kanka, balkondayım şu an. Ne yapıyorsun lan orada? Psycho ne yapıyorsun? Kendini mi yalıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun orada? <laughs>
<laughs>
Niye pişmiyor lan? Kardeş bu fırın bozulmuş.
Kanka o fırında cam var o yüzden.
Hayır zaten pişmiş oğlum bu balıklar. Neyin kafasını yaşıyorsun?
<laughs>